Ve kâne Yusufu, Yusuf fil bi'ri, kuyunun içindeydi. Ve kânet el bi'ru amikaten. Kuyu da nedir? Derindi. Yusuf kuyunun içindeydi ama kuyu da derindi. Derin olan bir yerden insan asla tek başına yardım, bir kişinin yardımı olmadan çıkamaz. Ve kânet el bi'ru fil gâbeti. Kuyu neredeydi? Kuyu da ormanın içindeydi. Yani öyle bir yere atmışlar ki, öyle bir yere atmışlar ki kuyu derinmiş, çıkamayacak kadar zormuş. Ondan sonra kuyu da ormanın içindeymiş. Kuyudan çıktı, çıktı diyelim ama ormanda ne tarafa gideceğin, ne tarafa yol ne tarafa çıkıyor, öyle bildiğimiz seni yönlendirecek levhalar yok, kervan yok, kuş uçmaz, hiçbir şey. Öyle de kuyunun içinden çıkarsa nasıl ormanın dışına çıkacak, nasıl bir yol bulacak? Onun için böyle ormandan çıkacak levhalar da yok. Yolunu nasıl bulacak? Öyle bir yerdeymiş, öyle bir yere atmışlar ki yolunu bir daha da bulamazsın yani. Gelemezsin. Ve kânetil gâbetu muhişeten. Orman da neydi? Çok korkunçtu bakın. Bakın orman da çok korkunçtu. Çok dehşet vericiydi. Ve kâne zâlike fil leyli. Bu olay ne zaman oldu? Gece oldu. Bir de geceymiş. Ve kâne leylu muzlimen. Gece de nedir? Karanlıktır.